Arkadaşlar günaydın. Sabah 5.30 ve İsveç tamamen buz tutmuş her yer. Şimdi size göstereceğim. Sabah 5.30'da işe gidiyorum. Her yer tamamen buz tutmuş. Gördüğünüz gibi bildiğiniz şu tarafa bir tane kazağım vardı, onu koymuştum geceden. İyi ki de koymuşum. Burası böyleyse yollar kim bilir nasıl olacak. Evet arkadaşlar, durum bu. İsveç'e gelmek isteyenler biraz daha düşünün. -7 derece şu an. Gördüğünüz gibi kristal her taraf. Her taraf kristal. Şurada başka bir araç var. Bakın arkadaşlar. Bildiğiniz buz kütlesi olmuş ha. Şimdi biraz açayım aynayı görmek için. Burası böyleyse yol nasıldır kim bilir. Aynen. Bildiğiniz buz kütlesi olmuş. Şöyle göstereyim. Şu tarafa, sağ tarafa kazağımı koymuştum geceden. Şu camlara kaplayan <clears throat> özel bezler var. Onu iş yerinde unuttum dün. Ben de geçici olarak kazak koymuştum. İyi de oldu yani. O kazağı koymasaydım yanmıştım. Bakın arkadaşlar. Bildiğiniz kazıyoruz yani. -7 şu an, -8. Ama hissedilen -15. Elimde kahve vardı. Kahve soğuk oldu. <laughs> Arabanın üstüne koymuştum. Şu arkayı da yapalım biraz. Gerçi arkanın stresini açtım ama.
Yerler falan komple buz. Arkadaşlar böyle kristal. Bakın. Bu tuzlama yaptılar geceden ama biz yine de işi sağlam alalım. Ona göre gidelim. Normalde 6'da çıkıyordum evden. Ama bu buz yüzünden işte 5.30'da biraz erken çıktım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar yolda devam edeceğiz videoya. Bakalım neler olacak bugün. Görüşürüz. Arkadaşlar hemen buz yapıyor. Biraz böyle ıslatmak istedim cam silinsin diye. Hemen buz yapıyor. Allah'tan geçen hafta bütün kış bakımlarını yaptım. Biliyorsunuz bujileri falan değiştirdim. Buji kablolarını falan değiştirdim. Yani bu havaları tahmin ediyorduk. Akülerimiz falan iyi olması lazım arkadaşlar. Yoksa şu havada burada hissediyorum zaten şu an. Çok fena buz var. Araçta kayıyor sürekli. Hiçbir şey görmüyorum. Şu aradan sadece bir şeyler görüyorum. Kış geldi arkadaşlar. Kış. Araçlarınızın bakımlarını yaptırın. Aküleriniz, bujileriniz, marş motorunuz bunlar iyi olması lazım. Antifrizinize baktırın. Akü ve bujiler çok önemli kışın. Buji dediğiniz zaten kaç paralık parça ama önemli bir parça. Görevi bu havalarda anlarsınız. Çok güzel yerinde bir tedavi yaptım geçen hafta. Bakın arkadaşlar. Nereden bakarsan yarım saattir araç çalışıyor. Camdaki buz gitmedi. Ayna zaten buz tutmuş, hiçbir şey görünmüyor. Öteki ayna ona keza. Birkaç deneme yaptım yerle ilgili. Biraz kötü yerler. Daha burası şehir içi. Bakalım şey nasıl olacak, ana yol nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Tuzlamalar devam ediyor. Önümde sürekli tuzlama yapıyorlar. Şu an buralar iyi. Bu bölgeler yerleşim yeri alanı içinde olduğu için. Ama bu bölgeye çıktıktan sonra zannetmiyorum bu kadar rahat bir sürüşümüz olacak. Arkadaşlar yakıtlarınız dolu olması lazım. Çünkü az yakıtın donma ihtimali yüksektir.
Bunlar hep ince noktalar. Her şeyin hesabını yapmanız lazım. İsveç gibi bir yerde yaşıyorsanız sabah aracınız çalışmadı mı ya arkadaşımı arayayım ya kardeşimi arayayım, babamı arayayım. Yok öyle bir dünya. Kendi işini kendin çözeceksin. Öyle biri gelse de arabayı ittireyim. Yok abi, unutun o işleri. Burada böyle bir şey yok. Bakalım şimdi işe gidince kaç kişinin arabasında sıkıntı olmuş, kaç kişi gelememiş. Çünkü herkes benim gibi 20-30 kilometre uzaktan geliyor. Evet arkadaşlar. Buralar yerleşim yerlerinin yavaş yavaş dışı. Ben şu an 60'la gidiyorum. Hissediyorum ki araç benim kontrolümde değil. Sadece hafif gazla toparlamaya çalışıyorum. Hissediyorum çünkü araba sağa sola gidiyor. Biraz daha devam edelim. Birkaç nokta var. Oralar çok böyle boğaz, çok aşırı soğuk yapıyor. Bakalım arkadaşlar, inşallah sıkıntısız bir gün geçiririz. Haftanın son günü bugün. Sonra cumartesi pazar geliyor zaten, pek işimiz yok. Her taraf bembeyaz görünüyor. Kar gibi. Aslında kırağı o. Geceden buz yapmış. Daha hararet bile kalkmadı arkadaş ya. Arkadaşlar yol iyice zevksizleşmeye başladı. Şimdi bir elimde kamera, bir elimde direksiyon. Mecburen çekimi burada sonlandıracağım. Çünkü biraz zor oluyor. İş yerine gidince oradan devam edeceğim. Otobüsten çıkarken devam edeceğim. Durumu göre izah edeceğim. Ama yolda falan böyle ekstra bir şey olursa yine yoldaki çekimi de yapacağım size. Ama şu an biraz kontrolü zorlaşıyor. Kamerayı bırakmak zorundayım. Görüşürüz. Arkadaşlar 30 kilometre geldim. Daha hararet 80-75'te. Çok fena buz vardı. Kayıyordu bayağı da. O yüzden yavaş yavaş gelmek zorunda kaldık. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Çok ağır geldim. Zaten 7'de başlıyor işim bu. O yüzden saatte sıkıntı yok. Yeri belki görebiliyorsunuz. Bir inceden buz kalıbı var yollarda. O kadar çok kötü olmasa da yine de kayıyor arkadaşlar. Bakın şuralar buz hep.
Ama çok kötü bir yol olmadı. Çok iyi de olmadı. Yani 60-60 anca işte geldik. Şimdi taksiyi park edeceğim. Otobüsü çıkartacağım. Köy yollarına gideceğiz. Köy yollarını çok merak ediyorum. Umarım köy yollarında bir sıkıntı olmaz. Gerçi lastiklerimiz iyi. Geçen hafta değiştirdik. Hepsi çivili lastikler. Bakalım inşallah bir sıkıntı olmaz. Şu an herkes işe geliyor gördüğünüz gibi. Şuradaki yolun kayganlığına, buzuna baksanız arkadaşlar. Bakın. <laughs> Şurayı park edeyim ben de, duvarın dibi olsun. Daha iyi. Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir sabahımız vardı. Geçtim. Umarım gün içinde daha iyi olur. Köy yollarında görüşmek üzere. Arkadaşlar köy yolundayım, dağ yolundayım. Her taraf buz. Şöyle göstereyim size. Yerler falan komple buz hissediyorum. Bakın arkadaşlar, burası dağın başı. Benden başka kimse yok. Koca yolun ortasındayım. Şöyle göstereyim. Fazla da dışarıda durmak istemiyorum. Yabani hayvan çıkabilir. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, tamamen buz burası. Tamamen buz. Her taraf kıra, çok kötü bir kıra yapmış. Oo. Arkadaşlar fazla içeride dışarıda durmak istemiyorum. Yabani hayvan var. Bir de çok soğudu. Ben içeri kaçarım. Ah. Oy oy oy. Felaket soğuk. Evet, İsveç'e gelecek olan arkadaşlar, bunları iyi düşünün. -7'ler, -10'lar, bunlar iyi günlerimiz daha. Aralıkta ne olacak bilmiyorum inanın. Aralıkta nasıl olur? Şimdi Kasım'dayız böyle. Zaten kar yağmaması sıkıntı. Kar yağsa bu kadar soğuk olmaz. Şu kapatayım ya. Kafamız şişti. Yetişmiyor arkadaşlar. Kar yağsa bu kadar soğuk olmaz arkadaşlar, dediğim gibi. O yüzden biraz iyi düşünün <laughs> İsveç'e gelmek isteyen arkadaşlar. Buralar biraz sıkıntılı şu an. Ama ne yapalım? İşimiz bu. Mecbur koşturacağız. Yapacağız, edeceğiz. Şimdi saat 7:20 geçiyor. Biz yavaştan gidelim arkadaşlar. Şöyle açalım lambalarımızı.
Şunu da şöyle takalım ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakalım ileride durum nasıl. Bilmiyorum size ses geliyor mu? Buzun kırılma sesleri geliyor. Lastiklerde çiviler var. Biraz yol alalım. Burası bir de arkadaşlar dağın başı, fazla trafik de yok. O yüzden yol sürekli işlemediği için buz tutuyor. Ama şöyle biraz gidelim bakalım ne olacak. O kadar garip bir şey ki -7 oluyor, -4 oluyor, -1 oluyor. Sonra tekrar -7 oluyor. Bölge bölge değişiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu tarlalar falan zaten beyaz beyaz görünüyor mu size bilmiyorum ama. Camı açsam acaba duyar mısınız? Şöyle bakın sesleri. Sesler geliyordur lastiklerden. Bunlar hep <laughs> çivili lastiklerden geliyor. Geri kapatalım. Şu an -6'ya düştü. Bilmiyorum görüyor musunuz siz? Şöyle göstereyim. Ya da şöyle yapayım. Bakın -6,5. -6. Yani saniyelik değişim gösteriyor. Anlamadım niye böyle bir hava var. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Biz devam edelim. Gidelim. Çocuklarımız bekliyor. <laughs> Çocukları alalım. Onların hepsi şimdi yoldadırlar. Okulun bitiminde videoyu oradan devam ederim. Bakalım durum nasıl, neyi gösteriyor. Hadi görüşmek üzere. Arkadaşlar gün ağarınca ortaya çıktı. Her yer kırağı. Bembeyaz. Gördüğünüz gibi tamamen buz kütlesi her yer. İşte arkadaşlar bunlar kuzey ülkelerinin durumu böyle. Kışları maalesef çok serttir. Bakın arkadaşlar bütün her yer buz. Çocuklar nasıl yürüyor?
Her yer buz. O kadar buz olmasına rağmen hiç kimsede de o kadar sağlam şey yok yani. Giysi falan yok. Evet arkadaşlar. Sabah 7:20 geçe başladım. Saat 8, 7:58. Öğrencileri attık şeye, okula. Saat 1'e kadar boşuz. İşte sabah 7:20'de almak için sabah 5'te kalkıyoruz evden. 5.30-6 gibi evden çıkıyoruz. Yolumuz 20 dakikalık bir yol ama işte bu şeyi hesaplıyoruz arkadaşlar. Yol durumunu hesaplıyoruz. Kar buzu hesaplıyoruz. O yüzden biraz erken çıkıyoruz ki rahat rahat yetişelim diye. Ne olur ne olmaz. Otobüs çalışmaz. Araba çalışmaz. Şuraya bakın arkadaşlar. Futbol sahası. Bembeyaz. Yolun üzerindeki buza bak. Hatta şöyle göstereyim. Bakın bembeyaz. İsveç'e gelmek ister misiniz arkadaşlar? Buyurun. Gelin İsveç'e görün. Hava bu. Şartlar bu. Soğukluk bu. Eksi 6,5 derece dışarısı. Araçlar buz tutmuş. Her yer buz tutmuş. Yani burada çok güzel bir ekipmana ihtiyacınız var. Çok güzel bir tamam her şey var. Araçlar dışarıdan elektrikle bağlanıyor. Sıcaklık çalışıyor. Ama böyle imkanı olmayanlar ne yapacak? Mecburen araba dışarıda. Soğukta. Sabah erkenden kalkması lazım. Arabayı çalıştırması lazım. Araba çalıştıktan sonra o camları falan temizlemesi lazım. Sıcaklık devreye girene kadar hararet kalkmıyor. Eskiden biz karton koyardık, onu koyardık, bunu koyardık. Her şeyi yapardık. Evet arkadaşlar, burası organize bölgesi. Büyük araçlar her zaman kapalı alanlarda muhafaza edilir. Kapalı yerlerde tutulur ki doğaya zarar vermesin. Trafiği engellemeyelim. O yüzden böyle büyük depolara yer alırlar. İşte gördüğünüz gibi inşaatlar var burada. İnşaat şirketleri var. Asfalt şantiyeleri var. Burası büyük bir bölüm. Herkes kiralıyor. İş yapanların çoğu kiralıyor. Bakın burada makineler var. Asfalt dökme makineleri bunlar. Konteynerler var. Şöyle göstereyim.
Şurada içeride makineler var. Gördüğünüz gibi. Aha. Kar motoru çıkmıştı piyasaya. Demek ki artık bu iş tamamdır. Ve burası da bizim depo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bizim araçlar hep içeride muhafaza edilir. Yani edilmek zorunda. Çünkü soğuk arkadaşlar burası. Şöyle göstereyim size. Ben şu araya gireyim, park edeyim. Kimseyi engellemeden. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben yerimi aldım. Daha doğrusu şu büyük otobüsün önündeydi benim yerim ama o benden önce gelince mecburen buraya park etmek zorunda kaldım. Şöyle bir bakalım. Benim yerim burası arkadaşlar. Şuraya. Ha, iyiymiş. Böyle. Arkadaşlar bugünkü sabah koşuşturma, sabah maratonu bitmiştir. Umarım güzel bir şey çıkmıştır piyasaya. Ahmet de burada. <laughs> Sabah koşuşturması bitti. Yaklaşık olarak 50-55 kilometrelik bir koşuşturmaydı bu. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Arkadaşlar like atın lütfen. Beğeni yapın lütfen. Daha çok üyeye ihtiyacım var. Bu tarz videolar istiyorsanız, İsveç'le ilgili videolar istiyorsanız, yani kış da geliyor artık. Bu video çekmem biraz zorlaşıyor. O yüzden bütün günümü ayırıyorum bazen videoları çekmeye. Emek harcanıyor. Lütfen buna saygı gösterin. Başka da bir şey istemiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Türkiye'yi her zaman her yerde destekliyorum arkadaşlar. Tişörtümde bile İstanbul yazıyor. Görüyorsunuz. İstanbul. Bunu, yani Türkiye'nin varlığını her yerde gösteriyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.